Lan nasıl taşlar ha?
E, dün itibariyle e, Balıkesir, e, Küçükkuyu ve Midilli arasında bulunan balıkçı teknemizde dün itibariyle e, bize taciz yapılmıştır Yunan botu tarafından. E, bu Yunan e, botu e, bize e, taşla saldırdı. Görüntüler de mevcuttur. E, taşla saldırdığı için e, biz de kendimizi e, siper aldık tabi. Siper aldıktan sonra e, bu Yunan botu bize e, silahla taciz ateşi yaptı. Sağımıza solumuza biz de e, gereken yerlere e, Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bilgi verdik. Sahil Güvenlik Komutanlığı geldikten sonra e, kendi e, sularına gitmiştir. E, bu devamlı bu taciz e, olayları e, bu balıkçılara devamlı oluyor. E, bu Yunan tarafından devamlı bu e, tacizler yapılmakta yani. E, yetkililerden e, yardım istiyoruz artık. Yani bıktık. Yani bu taş atmak ne demektir ya? Yani onlar taş attı diye biz de e, silah mı kullanalım yani? Ne yapalım yani? Artık yeter yani. Biz kendi karasularımızda av, avlanmak, avlanamıyoruz yani. Yetkililerden yardım istiyoruz yani.